YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gecenin bu vakti nereye gidiyorsunuz?
Bir Orta Doğu ülkesi.
Sürprizli.
Ben de Orta Doğulu.
Kuveyt Havaalanı'na iner inmez yirmi bir, yirmi bir nolu kapının olduğu yerden vizemizi onaylatmaya gidiyoruz. Daha önce, e, web sitesinden başvuru yapmıştık. O başvurunun çıktısını aldık sıra beklememek için.
sekiz yüz kırk beş ne alaka?
Ve burada sırayla, e, aldığımız numarayla sırayla çağırıyorlar bizi. Çok kolay bir işlemdi. Yani beş on dakikada sıra geldi ama gece olduğu için de olabilir. Çok beklemedik ve hemen vizemizi onaylatıp hiçbir ücret ödemeden direkt şu mavi gördüğünüz belge vize oluyor.
Ya.
Şu an gece üç buçuk ve biz araba kiraladık Kuveyt'ten havalimanından.
Çok sıcak.
Arkamızda da Betüller geliyor. Şimdi radyoyu açtım ne çalıyor diye. yedi yirmi dört Kur'an-ı Kerim çalıyor radyoda. Ama başka kanallarda var. Öyle. Nasıl kiraladığımızı da anlatırız. Değil mi?
Hı hı.
Bu yol sahile gidiyor.
Ataşehir kokuyor.
Aynen Ataşehir gibi ha. Çok yüksek binalar.
Arap kültürü.
M R. M R A V M. Her yer M R A V M.
Suudi Arabistan'ın en büyük bankası.
Lan Kuveyt oğlum birinci Körfez Savaşı lan. Ne alaka oğlum buraya geldim ben.
Şimdi sabah namazı vakti. Bütün kanallar ezan okuyor. Bakın. Aa, dur. Nereye gitti? Radyo.
Acaba direksiyon şeyini bundan mı yapıyorlar? Bak burada çok sıkı çevirme var galiba bu Kuveyt'te.
Bir dakika radyo.
Radyo zaten.
Ama ben burada bir şey gösterecektim <laughs> arkadaşlara. Neyse bütün radyolar,
Polis de bizi üç buçuk saat tutacak. Şimdi diyecek ki sen oraya ne götürdün, ne geldin, ne yaptın?
Evet, niye bekledin?
bütün şeyler ezan okuyor arkadaşlar. Söylemek istediğim sonuç olarak burada.
Dışarıda ezan okunuyor, kapatırsanız.
Şurada da e, polisler vardı. Şimdi gidiyoruz. Ama mayoyla burada girdirmeyebilirler bizi. Şimdi gece şu an üç ile dört arası ve aa, insanlar oturmuş sahilin kenarında piknik yapıyorlar. Betül'cüğüm. McDonald's'a geldik açık diye. Öyle. Şimdi denizin tadına bakacağız. <laughs> Ayağımızı sokacağız. Gece dört ve denizin sıcaklığını o kadar merak ediyorum ki.
Ben ayağımı sokamayacağım.
Ben niye?
Spor ayakkabısı.
Aa, dur.
Çok güzel ya.
Bakayım. <gasps> Hint okyanusu gibi sıcacık. Oha çok güzel. Çok güzel. Çocuklar yüzüyor.
Çok güzel. Çok güzel. Hint okyanusu gibi.
Şimdi de McDonald's yemezsin be.
Yemezsin be Orkun.
E yemezsin gecenin beşinde Kuveyt'te ya. Orta Doğu'nun göbeğinde ya.
Sadece McDonald's açıktı. Ve bu menüyü bir euroya aldık. bir euro.
Yok, bir Kuveyt.
bir Kuveyt dinarını aldık.
üç euro falan
Yani
Ve
iki euro. iki, iki buçuk euro
yüz on lira falan herhalde.
yüz on lira.
ve ilk Körfez Savaşı.
Siz Kuveyt Kralı'nı gördünüz mü fotoğrafını?
Ben gördüm.
Görmedin mi onları?
O arkadaki asıl olanlar mı?
Büyük var ya, büyük var ya. Ha onlar. Yani.
Eyüp Sultan.
Bana benzemiyor mu la bu?
Orada falafel falan da vardı.
Tam sabah oldu. Bir de sabah görüntüsü. Şimdi insanlar şuradaki kumlarda oturuyorlardı gece sabaha kadar, piknikler falan. Sabah oldu, kimse kalmadı. Herhalde aynen deniz de çekilmiş.
Deniz bile yok. Beni tanıdılar mı acaba?
Tanırlar ya, seni nasıl tanımazlar? Özellikle seni tanıyorlar. Gidelim. Let's go. Ama güzel ya.
Şöyle mi yapıyoruz?
Onur kardeşim her şey iyi hoş da
Nasıl, beğendin mi Kuveyt'i aşko?
Ee, çok güzel. Ee, dünden beri uyumuyoruz sadece. Onun verdiği bir mahsurluk var.
Aynen, sabaha kadar uyumadık.
Hiç uyumadık.
Çok güzel ama.
Çok sıcak. Lütfen sıcağı es geçme. Hadi gidelim. Arabaya binip klimayı açalım sonuna kadar.
Kolyemi de annem yapmış bakın.
Zaten meyvede klima yiyecek.
Tatlış. Let's go.
O zaman araba hızlanmaz ki abi.
Niye benim arabam hızlanıyor?
Yokmuş ki.
Oo.
Bu da onların Togg'u.
A V M'ye geldik. Sabah sekiz. Bu da onların prensi.
Doğru mu Fikrim?
Kimse yok, bir tek biz varız. Bir de çalışanlar. Şimdi biz yemek yemeye geldik. Yemek yemeye geldik. Elimizde on Kuveyt dinarı var. Şu elimdeki beş Kuveyt dinarı beş yüz elli lira falan. Sandviç, falafel söyledik ve humus söyledik. Şöyle salaş bir yere geldik. Fiyatları atı. Aa, keşke fiyatı. Aa, Burak da gitti, fiyatları göstereyim size.
Ve hala uyumadığımızı da söyle belirt.
Mesela biz ne söyledik? Şunu söyledik. Falafel sıfır yüzlük olanı, sandviç olanı söyledik. Bir de humus söyledik. Humus da bir şey, bir Kuveyt dinar, yani yüz on lira.
Falafel bir gelecek abi bu kadar.
Bir, aa pahalıymış. Söyleyince yüz on lira, çevirince pahalı geldi. Bir tane tabak humus yüz on lira.
Hey.
Ucuz.
Pahalıymış.
Ha, pilav alıyorsun yüz lira.
Evet, yani işte menü böyle arkadaşlar. Şöyle de çekelim.
Kafamız iyice karıştı ya.
Oh.
Shawarma falan filan, fıstıklar.
Acıktım.
Böyle.
Su yok su.
Şu dışarıdan dolduruyorlar.
Şuradan dolduruyorlar.
<laughs> Yemekler gelince bir daha çekeceğim. Şöyle ekmek getirdi. Şöyle turşu. Limon.
Bakacağım dur. Paramız yetmez.
Onu aldığımız sandviç, falafel sandviç ve humus.
Humusun bir tadına bakmak istiyorum.
Şimdi humusun tadına bakıyorum.
Bir kere daha anladım, her şey yerinde yiyecek.
Çok iyi. Böyle bir şey yok. Bu da falafel sandviç. Falafel dürüm alsaydım keşke. Bakın bu bir şov.
Dolu dolu da.
Ben falafel çok severim. Bu da çok güzel. Bayıldım.
Türkiye'de bir Alanya'da yapan var.
Buraya gelin. Adresi aşağıya yazacağım. Böyle salaş bir yer. Gayet Hindistanlar işletiyor. Ama çok güzel. Hı hı.
Şey.
Hmm, nakit lazım. Kart geçmiyor. Euro da geçmiyor. İngilizce bilen de yok.
Sağ olsun Ebrar parayı çektiler.
Hallediyoruz bu şekilde. Ama Ebrar gibi yaparsanız kredi kartından para çekebiliyorsunuz. Başka vermek istediğiniz info varsa verelim.
Ama kredi kartını dolara çevirsinler ki fazladan
Hmm, güzel bir trik. Kredi kartını dolar hesabından kullanın ki daha fazla bir de kur farkı ödemeyin.
No.
No, thank you. Devamlı bir şey satmaya çalışıyorlar. Hmm.
Oğlum şuradan su dolduruyor herkes. O su içiliyor mu ya?
Yemek yediğimiz yer şurasıydı. Mavi tabelalı olan yer. Çok güzeldi. Size tavsiye ederim. Sorry. Size tavsiye ediyorum. Çok güzel. Şöyle bir yerin, şöyle bir cadde var. Uzun bir caddenin en sonundaki yer. Böyle çok salaş ama güzeldi. Ay işte iki katlı otobüs. Londra'da mıyız? City bus. Of. Yüzüme bir sıcak çarpıyor, durun. Yüzüme bir sıcak çarpıyor. Allah sizi affetsin. Böyle cehennemin sıcağı sıcağı. O kadar sıcak ki. Yolu da çekeyim. O kadar sıcak ki. Allah'ım. Nasıl anlatsam sıcağı? Yani Antalya'yı iki ile çarpın. Yani öyle sıcak.
Böyle nefes bile alamıyorsun. Sıcak. Yani biri sana sıcak hava üflüyormuş gibi devamlı. Öyle düşünün. Buraya devamlı bir yerden sıcak hava üfleniyormuş gibi. Aa, çok sıcak. Sıcağı nasıl anlatacağımı bilemiyorum gerçekten. Ha, bu arada çok sıcak olduğu için genelde restoranlar on bir ile dört arası kapalı oluyormuş. Yani sabah açıyorlar. Sabah namazından sonra açmaya başlıyorlar dokuz sekiz böyle. Sonra on birde kapatıyorlar. Saat dörde kadar esnaf bile çalışmıyor. Nasıl çalışacaklar bu sıcakta zaten? O kadar kötü ki. Allah'ım, ben Gazi'deki odama diyordum ki ha çok sıcak, çok sıcak. Abi bu ne? Bu ne sıcak? Oh. Neyse artık inşallah otelimize gidiyoruz. Ve dinlenebileceğiz bir günün sonunda.
Ha, tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi eşimle birlikte e, yalnız kaldığımız için arabada video çekeyim. Şimdi insanlar olunca çekmek istemiyorum çünkü hem onların başı ağrısını istemiyorum hem de böyle ne bileyim ya. Ekremler diğer arabada olduğu için şimdi biraz daha konuşarak video çekebiliyorum. Eşim de burada, canım eşim. Nasıl buldun Kuveyt'i?
Merhaba. Kuveyt güzel. Orta Doğu havasını gerçekten hissettiriyor insana burada olduğumuzu.
Hı hı.
Ben beğendim ya mimarisini falan.
Şimdi yola bakacağım bir dakika.
Güzel bir yer.
İşte böyle. Yol da böyle. Şimdi otele gidiyoruz. Ee, yani bu arada yediklerimiz ne kadar tuttu? üç bin iki yüz Kuveyt dinarı. Yani üç yüz, yani yedi kişinin toplam bu arada üç yüz elli lira falan.
Yedi kişi.
Bayağı yedik. Bazılarımız iki sandviç falan yedik. Düz gideceğiz.
Düz sağ köprü altı.
Aha. Köprü altına gir. Ee, bazılarımız iki tane sandviç yedi. Su aldık falan yanına. Başka ne aldık? Ha, ben bir tane, iki tane daha böyle falafel söyledim. Halka. Böyle üç bin iki yüz yedi tane de sandviç vardı işte. üç bin iki yüz Kuveyt dinarı, yani üç yüz elli lira falan olması gerek.
Ya.
Böyle. Şimdi oteli de çekerim, kaldığımız yeri de. Bu arada bütün organizasyonu ChatGPT'ye yaptırıyoruz. Yani nerede yiyelim, nereye gidelim, nereye gezelim. Bütün organizasyonu ChatGPT'ye yaptırıyoruz.
Yapay zekanın gücü.
Bakalım, yani evet, yapay zeka şu an birde bir yaptı. Ya, ben dedim ki işte prompt girdim. Bir dakika, yola bakmam lazım.
Yola artık. Arkadaşlar bu arada derece kırk iki derece, arabanın içi klimalı olmasına rağmen dışarısı kırk iki derece gözüküyor. Yani hissedilen bir kırk beş kırk altı var.
Var, rahat var. Size şimdi oda turu yaptırıyorum. Odamız normal bir otel odası. Yatak. Manzara. Manzara da şehir manzarası bakın.
Şöyle. Şuradan deniz manzaralı sayılır mı hocam? Şuradan ve şuradan ve şuradan deniz görüyoruz. Deniz manzaralı e, sayılır mı odamız? Ee, yani güzel. Standartın bir tık üstünde bir otel. Kahvaltı dahil biz buraya gecelik iki bin altı yüz lira ödüyoruz. Böyle. Ben televizyon. Lavabosu da banyosu da çok güzel. Zaten su ılık akıyor. Böyle buzdolabı var. Kahvesi var, çayı var, suyu var. Bu kadar. iki bin altı yüz lira. That's all. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey yok. Arkadaşlarımla geldim. Hadi hep beraber beş altı kişilik oda tutalım kalalım, öyle bir şey yok. Kadınlar ayrı, erkekler ayrı kalıyor. Evliyseniz evlilik cüzdanınızı getirmek zorundasınız. Kesinlikle evlilik cüzdanı olmadan, yani soyadlarınız aynı olsa bile e, evli olduğunuzu inanmıyorlar ve sizi aynı odaya almıyorlar. Kesinlikle evlilik cüzdanı getireceksiniz. Hatta ben direkt pasaportumun sonunda evlilik cüzdanımı koydum. Böyle baktı, aa Türkler, yani şey Türksünüz. Türkler en iyi bu işi yapıyorlar. İşte en iyi evlilik beyanını onlar yapıyorlar evlilik cüzdanı ile birlikte. Diğer ülkeler bu kadar iyi yapamıyorlar dedi. Onlar, onların evlilik cüzdanı yok mu artık? Taşımıyorlar mı yanında? Hep sorun çıkıyormuş. Ben bunu okuduğum için evlilik cüzdanımızı yanımızda getirdik. Herhalde ben evlilik cüzdanı iki kez kullandım. Biri İran'da, bir de Kuveyt'te. Böyle yani sizin de aklınızda bulunsun. Deniz manzaralı e, <laughs> sayılan odamızdan sevgilerle. Yine e, kaldığımız otelin de ismini yazacağım alta. Oradan da bakabilirsiniz. Yani şu anlık güzel. Kahvaltıyı falan da yarın çekiyorum. Normalde havuzu da var otelin. E, havuzuna da yarın gireceğiz sanırım. Böyle. Sorunuz olursa aşağıya yazın. Şimdi denize gitmeden önce otelimizin yanındaki yere geldik. Böyle Shawarma yiyelim dedik ama yoktu. Biz de şu şu börekten, bu şeymiş, tavuklu.
Börek değil.
Güzel.
Bundan ve bundan aldık.
Ahmet.
Böyle bir yer.
Yani şöyle anlatalım burayı.
Ha.
Ee, denize bu saatlerde gidiliyor Kuveyt'te.
Yani saat kaç şu an?
Akşam saatlerinde. İyi saatim yok ama yedi buçuk galiba.
Altı buçuk.
Altı buçuk.
Hatta bu saat erken.
Aynen.
Bu saat erken bile yani.
Aynen. Böyle yolda böyle.
Aynen.
Burası bizim otelimizin orası. Şöyle bir şeyler aldık. Şuraya altmış lira falan verdik. Şunun tadını merak ettim. Fil neymiş? Filili diyor. Hmm, biberli. Çok acı.
Bakabilir miyim tadına? Bir ucunda.
Çok biberli.
İnsan yok gibi değil mi?
Buna bakıyorum şu an. Dur başlar biberi. Bu neymiş bakalım.
Hmm. Bunun içinde patates var. Börek gibi yapmışlar.
Hı hı.
Yine un bazlı bir şey.
Hı. Bakalım tadına. Teker teker dönüyoruz.
Çok sana. Yiyecek misin abi?
Mm-mm.
Bu fena değil.
Neyse bunu yersin.
Bu da tavuk. Bu çok güzel. Bunu yiyin. Hı.
Bekleyin bunu. Hmm, bu da çok iyi.
Hadi.
Söyle.
Şu anda Orta Doğu'nun göbeği Kuveyt'te.
Vegas'ta olan göz var ya, biliyor musun?
Saat.
Saat sekize yakın. Tam olarak bilmiyorum saati. İnsan bu saatte denize gider mi? Sabah saat millet sabah güneş çıkmadan giderim der.
Biz ve
Biz Kuveyt'te akşam sekiz buçukta denize gidiyoruz.
güneş batınca.
Neden? Şu anda hissedilen arkadaşlar hava sıcaklığı bence kırk üç. Hadi abartılı olsun otuz dokuz var.
Var var.
Net otuz dokuz var hissedilen.
Var, rahat var.
Şimdi denize gidiyoruz.
Denize gidiyoruz.
Deniz.
Şimdi geldik kumsala. İnsanlar da bu saatte denize girdikleri için normal. Şimdi sabaha kadar oturuyorlar böyle. Buranın yerlileri. Buradan şey yanıyor mu? Orkuncuğum ve Betül'cüğüm.
Merhaba.
Say hello. Ekrem ayakkabısını çıkarıyor arkada. Bakalım nasıl bir deneyim olacak gece denize girmek. Bu arada ben bir kez girdim galiba gece denize.
Ben girdim galiba bir kez de.
Bir kez ben şeyde girdim.
Ben iki kez girdim.
Marmaris'te. Nerede? Karadeniz'de mi? Gece, ha doğru.
Antalya'da Olimpos'ta girdim.
Birlisin.
İki defa. Video mu çekiyorsun la dayı?
Evet. Merve neredesin? Merve'ye bak nasıl çıktı.
Ekocuğum video çek de story atarız.
Bakayım.
Maşallah.
Merhaba.
Yavaş mı?
Ha.
Türk var lan.
Kurmancı. Bak.
Bir de tek yap.
Güzel değil mi? Su nasıl böyle biliyor musunuz?
Çok sıcak.
Böyle battaniye gibi sıcak.
Onur gelsenize.
Çok sıcak.
Sigara içip bir yandan telefonu tutup bir yandan denize girelim.
Ya yaklaşsanıza, nereye gidiyorsunuz? <laughs> Ha pardon, ben kadrajı bozuyormuşum. Merve gel sola. Bir daha tarafı.
Günaydın. İkinci günden. Şuna bakın, yüzüm gözüm her yerim şişmiş. Nasıl siz sabah sekizde kalktınız ya? Kahvaltıya geldik şimdi.
Eko kalkar.
Niye?
Sen niye mesajımı cevap vermiyorsun?
Eko'ya bir görev ver.
Buyur canım.
Uyanınca niye mesajımı cevap vermiyorsun?
Bak Eko'ya bir görev ver.
Elif vermişti, aynı odadayız yani.
Otelin kahvaltısına geldik. Humuslu şeyler. Tabii ki Merve ne yiyecek? Humus yiyecek. Olabildiğince humus, fava ne varsa. Geleneksel. Humus gördün mü? O vejetaryenler içinmiş. Aa, cheese falafel var. Aa yok. Bu nasıl falafel? Aa, cheese başka bir şey. Samosa var. Samosa çok güzeldir. Denemenizi tavsiye ederim.
Çorba morba bir şeyler var. Bunları biraz alayım da tadına bakayım, size de atayım. Bak dün şeyde gördüğümüz, bunu bir yiyelim diye demiştin ya.
Bu ya güzel. Hamza aldı. Hamza ne? Bu. O ne?
Neymiş Hamza?
Hamza tavuk.
Hamza tavuk mu?
Tavuk.
<laughs> Tamam, bir tabak yapayım şimdi. Eko bir şey içmiş. Göstersene. Ne kadara içtiniz bu içecekleri? yüz on lira.
Kimyasal deyince de eko.
Kimyasal deyince Eko gerçekten.
Çok iyi ama adam çok yardımcı oldu.
Bırakmadı, bu renk bırakıyor. Ama şey,
Çok kötü ya.
Bu kapağı da orada basıyorlar ha.
beğenmedim.
Çok kötü görünüyor ya.
Çok iyiydi ama ben.
Meyve suyu, meyve suyu. Hadi gidelim meyve suyu. Geldik A V M geziyoruz. Çok en büyük A V M'sine geldik. Ve bakın çok büyük. Aşırı büyük. Yani aslında kat olarak büyük değil, iki katlı. Ama ge- genişlemesine bayağı büyük. Şu Cheesecake Factory var ya, bayağı ünlü burada. Oraya gidebiliriz. Cheesecake yemeye. Durun size göstereceğim. La la la. Yani bu böyle bayağı gidiyor buradan. Ve biz de bayağıdır şuradan geliyoruz. Hani böyle bayağı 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 <laughs> büyük yer yani. Yani fiyatlar da bence uygun. Yani Türkiye'ye kıyasladığımız, Türkiye'de kıyasladığımıza göre uygun mu canım fiyatlar?
Ne?
Burada A V M fiyatları.
Fiyatlar normal ya. Bence çok uygun değil.
Uygun, bir tık, bir tık uygun. Değil mi?
Evet.
Okey o zaman. Değilmiş. Hmm. A V M'ye geldik. Bayağı büyük bir A V M. Buraya kadar sonsuza gidiyor. Buradan da sonsuza gidiyor. Aşırı büyük bir yer. Ve yani insanlar burada ya. Tüm Katarlar burada bence. Çünkü dışarı aşırı sıcak. kırk beş kırk altıyı görüyor. Ve böyle bir yere gerçekten buranın ihtiyacı var. Bolca mağaza var. Yemek yenecek yer var. Yapılacak aktivite var. Bayağı büyük. Bir takım turist aktiviteleri. Ama kuvvetli turist, turist olmak. Falafel. Humus. Hı hı.
Ama bizim yediğimiz humus nerede, bu nerede? Bu humusla bizim yediğimiz neydi?
Güzel değil.
Akşam yemeğe de gittim.
Şimdi
<laughs> Evden yanına gidiyor.
kapalı çarşıya geldik. Kahve ve helva ikram ettiler. Nasıl tadı?
Ben biliyorsun her zaman bir ön yargıyla dilimi tutuyorum. Helva güzel gibi.
Kahvenin kokusu beni...
Ben Ebrar'a verdim direkt.
Kahveyi mi?
Aha.
Kahve nasıl?
Thank you bro. Tal.
Ay hiç kimse beğenmedi, suratlara bakın.
İçmeyin içmeyin kahve içmeyin.
Kahve nasıl?
Gizliden için kahve.
Beğenmedim, berbat.
Ay söyleme, anlarlar.
İçmeyin dedim.
Seni çağırıyor.
<laughs> Hadi çok thank you.
İçmeyin.
Okey, hadi gidip gezelim. Böyle bir kapalı çarşı tarzı. Buranın adı Al Mübareke mi? Sok Al Mübareke. Böyle bir şey.
Ne?
Soğuk Al
Soğuk al mübarek. Biraz öyle buraya geldim, buranın ağzını öğrenmek lazım.
Soğuk Al Mübareke.
Al mübarek.
Evet. Kahveyi beğendin mi Elif?
Elif beğenmiş.
Baharatlı kahve kız.
Elif beğenmiş. Elif'e şuradan şuradan Elif'e bir şey al, bu güzel mi de çok güzel diyor.
yedide bir.
Kuveyt'te her şeyi çok beğeniyor.
Hayır.
Hem de turşusu yer misin? Bundan sonra karnabahar
Geçen bunu diyordun değil mi?
Berbat.
Hep yok hiç.
Ekmeğin içine sarımsak yoğurt sürmüşler.
Aşkım aşağıdan dökülüyor. İstersen öne gel.
Hmm. Çok güzel.
Güzel
Bayağı güzel.
Bu hepsinden yiyor.
Merhaba arkadaşlar. Biz döndük.
Döndük.
Ee, videoyu kapatmadan önce size Kuveyt'le ilgili önemli bilgilendirmeler vermek için bu videoyu çekiyorum, yani şu anki videoyu. Ee, öncelik olarak şunu bilmenizi isteriz. Kuveyt'te her yerde e, Türkiye'deki kredi kartlarınızı kullanamıyorsunuz. O yüzden mutlaka gittiğinizde bir miktar para çevirmenizi öneririm. Ve mesela benzin alacaktık. Benzinlikte dedi ki hayır, Kuveyt kartı geçerli değil. Ee, park yerinde de bir kez Kuveyt kartı geçerli değil dedi.
Aman Ömer
Onlara dolar ve euro vermek zorunda kaldık. Dolar ve euro verince de fazla istiyorlar. Hani biz bunu çevireceğiz, uğraşacağız falan gibi.
bahşişe
Hani bahşişle anca dolarınızı kabul ettirebiliyorsunuz. Evet, ne diyecektin?
şunu söylemek istiyorum. Kuveyt kartı istiyorlar e, benzin alırken veya otoparkta filan.
Biz de yanımızda Kuveyt kartı yok. Merve dedi ki aha buldum, sen bana bırak dedi. Ben şimdi çözüyorum bu işi dedi. Çıkarttı Kuveyt Türk kartını. Diyor ki şimdi bu diyor Kuveyt yazıyor ya üzerinde diyor, anlamazlar dedi. Adama Kuveyt Türk kartını verdik. Adam karta bakıyor. Ya diyor burada Kuveyt yazıyor ama yanında bunu Türk de yazıyor. İsim de Arapça değil. Merve diyor ki şimdi halleder diyor, onu bulur diyor. Adam dedi ki bunu da kabul edemeyiz. Sonra adama dolar verdik. Merve diyor ki tüh be tutturamadık diyor. Kuveyt Türk kartını çıkartmış otoparka.
Ama dedik sadece Kuveyt kartı geçerli. E benim de Kuveyt kartım var yani nasıl geçerli olamaz kardeşim?
Ama yanında Türk de var. Kuveyt Türk.
Kuveyt Türk. <laughs>
Ee, olmadı yani anlayacağınız.
Aynen.
Ee, Kuveyt'e gittiğinizde Merve'nin dediği gibi e, yanınızda bir miktar mutlaka para bulunsun. Gerçekten bazı yerlerde geçmiyor kredi kartı.
Aynen.
Bir de e, başka söyleyeceğim bir şey var mı Kuveyt'le alakalı? Çok sıcak arkadaşlar.
Arkadaşlar evet. Felaket sıcak.
Cidden çok sıcak.
Yani mutlaka araba kiralayın.
Yani mutlaka toplu taşıma zaten çok az.
Mutlaka. Hı hı.
Yani o sıcakta bekleyemezsiniz dışarıda. Mutlaka araba kiralayın. Araba kiralamaları normal. Türkiye'ye göre daha ucuz, evet.
Evet ama şuna dikkat etmelisiniz. Araba kiraladığınız zaman işte Booking'den ya da yol, Yolcu üç yüz altmıştan belli bir miktar para istiyorlar ya. Onun üstüne gittiğiniz zaman e, şey diyorlar, ehliyetinizi diyor, e, aynen sigortalatmamız lazım Kuveyt ehliyeti olmadığı için.
Sigortalatmamız lazım.
Onun için ayrı kırk üç dolar istiyorlar.
Evet, onu da istiyorlar o konuda.
E, aynen onu da bilin yani. Sadece mesela araba kiralamak çok ucuz, işte benzin çok ucuz ama ekstra kırk üç dolar veriyorsunuz şey için. E,
Başka Kuveyt'te yapacağınız bir şey var mı arkadaşlar? Başka hiçbir şey yok inanın.
Aynen alışveriş merkezi, elektronik alışverişi ve denize girebilirsiniz.
Kuveyt'te yapacağınız. Elektronik, evet.
O da gece bizim gibi.
Gece denize girin zaten termal su arkadaşlar. Gece denize girdiğinizde termal suya giriyorsunuz.
Aynen çok sıcak.
Onun dışında e, Kuveyt'te elektronik alabilirsiniz.
Başka da bir şey. Çok ucuz evet.
Yani telefonlar çok ucuz arkadaşlar. iPad, MacBook gibi ürünler neredeyse Türkiye ile aynı. bin iki bin lira fark var aralarında. Ee, ama telefon alırsanız gerçekten çok ucuz. Yani telefon için bile gidilebilir.
Evet bizden bu kadar. Eğer merak ettiğiniz başka bir şeyler olursa yazabilirsiniz. Her zaman cevaplarız seve seve.
Evet.
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.